Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızdaki son gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağız. Uğurcan Çakır Fenerbahçe ile görüştü, anlaştı haberleri var. Burada önemli bir detayımız olacak tabii ki de. Konuşacağız, yorumlayacağız. Artı Trabzonspor takımımızın özellikle ilgilendiği iddia edilen bir isim var. Doğan Alemdar. Onunla alakalı bir detay vereceğim şimdi sizlere. Lyon takımında bazı isimler ön plana çıktı. Onuachu ile alakalı son dakika gelişmesi var. Jeremy Boga'da gene çok önemli bir detay vereceğim şimdi sizlere. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün gün içerisinde öğle saatlerinde Uğurcan Çakır Fenerbahçe ile anlaştı. Fenerbahçe'ye gidiyor haberleri var ve birçok da mesaj aldım bununla alakalı. Şimdi ben şunu bir açık ve net söyleyeyim sizlere. Bundan iki gün önce, yanlış hatırlamıyorsam iki veya üç gün önce e, yani e, çok önemli e, Uğurcan Çakır'la da e, yakın diyebileceğimiz birisiyle ben bunu bu konuyu konuştum. Hatta sizlere de net bilgiler vermiştim aslında. Şimdi ben şunu açık bir şekilde söylemek istiyorum. Şimdi ben aldığım bilgiyi sizinle paylaşırım. Söyleyebileceğimi söylerim, söyleyemeyeceğimi söyleyemem. Bazı detaylar biliyorum, söyleyemem ama Uğurcan Çakır'ın Galatasaray veya Fenerbahçe takımıyla bizzat kendisinin görüştüğüyle alakalı herhangi bir durumun olmadığını söyleyebilirim. Net kaynak birinci ağız. Bunu söyleyeyim. İki. Tabii Ertuğrul Başkan burada Er, Uğurcan Çakır'ı ben seni Fener'e veya Galatasaray'a vereceğim demediği takdirde Trabzonspor takımının kaptanı kalesinde kalacak. Avrupa olmadığı takdirde. Net söylüyorum sizlere arkadaşlar, net. Bakın, başkan sözünü tutarsa ben pazarlığa girmem derse Uğurcan Çakır beni bırak başkanım demez. Fener'e de Galatasaray'a gideceğim diye bir durumu söz konusu yok şu anda. Teyitli, garanti bu bilgiyi Giray kardeşiniz size veriyor. Bakın diyorum tekrardan. Trabzonspor takımının başkanı burada iradesini koydu. Dedi ki benim kaptanım satılmayacak dedi. Bunu açık söyleyeyim. Hadi bir başa saralım. Başa saralım. Bence çok önemli bir konu. Başa saralım. Bugün bakalım Yağız ne diyecek? Onunla alakalı bir video çeker mutlaka. Bir yayın yapar ama ona da merak ediyorum aslında ama şunu söyleyeyim. Bu işi çok dallandırıp budaklandırıldı ve Trabzonspor takımımızın kaptanının sürekli bu tarzda konuşulmasına bence Uğurcan Çakır başkan artık ne olursa olsun bir cevap vermesi lazımdı. Bu kadar sakız yapılmaması lazım. Ben bunu söyleyeli on beş gün oldu. Niye söylüyorum? Ben hiç duymuyorum abi. Fenerbahçe'nin Galatasaray Muslera'dayken Muslera çok iyi bir kaleciydi. Muslera yani Avrupa hedefim var benim dedip de Dursun Özbek ben sana söz vereceğim kardeşim. Ya bu nasıl bir diyalog arkadaşlar? Bu nasıl bir diyalog? Amatörlüğün önde gideni bu. Bunu yapmayacak bir kulüp başkanı bir oyuncu evde Avrupa'ya git bir gidersen söz.
Bunu demeyecek kardeşim. Dememesi gerekiyor. Veya oyuncu Avrupa hedefim var. Tamam abi de sen Avrupa hedefin yoksa ben Avrupa hedefim var. Yoksa Trabzonspor'da kalacağım diyecek, bitecek. Başkan diyor ki ben sana Avrupa'ya giderken yardımcı olacağım, söz verdim diyor. Şimdi e, Türkiye'den hiçbir takıma vermem diyor mesela başkan. Niye vermiyorsun? Ver otuz milyon euro veriyorlarsa söyle elli milyon euroya veririm oyuncuyu de mesela. Benim masama o teklif dahi gelemez. Bunlar, bunlar e, yarın bugün bu kalecimizi verirsen Fener'e, Galatasaray'a ben Uğurcan Çakır niye gitti demem. Niye başkan verdi derim. Şu an başkan Uğurcan Çakır'a şunu dediğini düşünelim. Ben seni vermiyorum. Bu konuyu kapat. Çık açıklama yap. Uğurcan Çakır'ın konusu burada kapanır arkadaşlar. Uğurcan Çakır ya futbol hayatını bitirir ya da gerçekten bizim efsanelerimiz arasında yoluna devam eder. Bu kadar net bir konu. Yorumunuzu bekliyorum ya. Bu kadar basit bir konu değil mi ya? on saniye. Başkan Uğurcan Çakır'a diyecek kardeşim ben seni vermiyorum. Gitmek mi istiyorsun? O zaman kardeşim bak otur ya da kadro dışı kal ya da burada oyna, ben seni vermiyorum. Ya da çık kardeşim ben Trabzonspor takımı kaptanıyım, ben hiçbir yere gitmiyorum diyeceksin. Bu takımı tekrardan devam edeceğiz. Dışarıdaki bütün algıyı sileceğiz. Ama arkadaşlar transferin önüne geçti şu anki bu konular. Biraz da bu tarafından bakmaya çalışıyorum. Yönetimimizin yapacağı transferlerin önüne geçti. Şu an hepimiz Onuachu'yu unuttuk, Jeremy Boga'yı unuttuk. Bir tarafta Wolf size anlaştı, bitti iddialarıyla sizi oyalı, oyalananlar bilmem neler. Ne oldu abi? Üç gündür Wolf'la alakalı sizlere en doğru bilgileri yeni verdim. Bu transferde pürüz var dedim arkadaşlar. Şu an bitebilir, ona bir şey söyleyemiyorum ama üç gün oldu. üç gün. üç gün. Ben sizlere bunları söylüyorum. Bunlar konuşulmuyor. Şu an hiç görüyor musunuz sosyal medyada? Ee, birazcık da kafa çalıştırmak lazım. Biraz da bunları algılamak lazım. Uğurcan Çakır'ın herhangi bir yerle anlaştığı yok. Kulübümüzün böyle bir açıklaması var. Burası bir büyük cami olduğunu unutmasın kimse. Herkes haddini bilsin bence. Herkes nereyle, neyle uğraştığını, kiminle uğraştığını, kimlerle uğraştığını. Ben bu takımda altı sene oynadım. Allah'a şükürler olsun kaptanlık da yaptım. Neyin ne olduğunu bu kulübün işleyiş şekillerini de çok iyi biliyorum. Trabzonspor insanları ne kadar, Trabzonluları ne kadar daha doğrusu mert, sözün nere olduğunu da çok iyi biliyorum. Artı başkanla alakalı da ben de dün çok önemli birisiyle de başkanla ortak arkadaşımızla. Onun da söylüyorum, başkanın inadı inattır. Giray başkan kesinlikle e, herhangi bir takımla görüşmedi. Resmi bir görüşme kesinlikle olmadı. Herhangi bir Uğurcan Çakır'a İstanbul'dan teklif yok. Başkan da kesinlikle vermek istemiyor dedi. Ben burada başkana şu an bir şey söylemem. Ama diyorum ki işin diğer perdesi. Çok önemli birisiyle konuştum. Uğurcan Çakır'la benim çok yakinen söyleyeyim. Neredeyse birinci ağız diyebileceğimiz de bayağı bir şeyim var, bilgim var. Konuşmam gereken şeyler var. Konuşmam ama şu anda burada. Ben çünkü bu YouTube kanalını insanlara, kulübe, camiaya, Uğurcan Çakır'a e, örnek vermem gerekirse işte Ozan'a, Ahmet'e, Mehmet'e zarar vereyim diye değil. Ben kulübüme burada destek olabilmek için ve sizlere doğru bilgiler verebilmek için açtığım için ne kaptanımı ben basın önüne atarım, ne başka bir başkanımızı şu an bu şekilde ortada fol yok yumurta yok eleştiririm. Ne Ortiz için parasını ödenmemiş ol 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 saldırıyorlar. Arkadaşlar sakin. Trabzonspor taraftarıyız biz, sakin. Her şeyin ne olacağını önümüzdeki günlerde net bir şekilde göreceğiz. Ben sizlere burada net bir şekilde söyledim.
Bir video öncesinde Yusuf Yazıcı geliyor haberleri var dedim sizlere. Yusuf Yazıcı iddiaları var dedim. Geliyor iddia bu. Şu an kulübümüzün böyle bir gündemi yok. Bu sadece bir iddia aslında. Ben sizlere bunu sordum. Ya Yusuf gelmesin falan. Arkadaşlar bir, birisi ya tavsiye etti ya da bu bir düşünceydi. Ama kulübümüzün biz Yusuf'u getirelim gibi bir durumu yok şu anda. Hani olursa ihtimali bu bir e, kulağıma gelen bir bilgiydi. Teyitli bir bilgi olduğu için hani acabalar, hani Fatih Tekke gelince bir puzzle birleştireyim dedim. Sizlerin de yorumuyla beraber bunu bu şekilde değerlendirmek istedim arkadaşlar. Şimdi e, özellikle biz bir Altınordu'nun kalecisini istedik biliyorsunuz. yirmi yaşındaki kalecisi Serhat Öz, Öztaşdelen'le alakalı oyuncuya Trabzonspor, Kocaeli, Alanya ve Gaziantep ve e, İzmir takımlarının ilgisi olduğu, İzmir'de bazı takımların ilgisi olduğu söylendi ve oyuncunun tabi burada Altınordu takımı yirmi yaşındaki kalecinin bonservis bedelinin bir milyon euro olarak belirlemişler. Burada U yirmi milli takımımızın kalesini koruyor. Serhat iyi bir kaleci, gelecek vaat eden bir kaleci. Eğer Onur Alp'ten daha iyi olacağını düşünüyorlarsa alsınlar ama Onur Alp'in altındaysa bir milyon eurolar bana bu yaş grubu için şu an çok yüksek bir maliyet gibi geliyor. kırk beş milyon T L vergisi de var. Oyuncuya da para vereceksin. Hani eğerse, tabii ben bunu bilmiyorum, izlemedim, bilmedim. Bir kardeşim için yorum yapmak istemiyorum. Onur Alp'ten iyiyse diyorum. Kaç tane kaleci oynatabilirsin? Kaç tane kaleci kullanabilirsin? Kaç tane kaleci? Altta da Erol'larımız var. Daha U on dokuzun kalecilerimiz var. Yani gelenler de var olduğu için iki metrelik kaleci var bir tane. Geçen gün haberlere çıktı. Burada böyle değerlendiriyorum. Jeremy Boga da Trabzonspor takımımızın teklifi ortaya çıktı. on milyon euro satın alma opsiyonu içeren kiralama teklifini Jeremy Boga için Trabzonspor takımımız sundu deniliyor. on milyon euro rekor bir rakam olacak gibi gözüküyor burada da. Jeremy Boga için Nice kulübüne on milyon euro satın alma opsiyonu içeren bir kiralama teklifi arkadaşlar. Düzelteyim. Bu bence çok önemli bir detaydı. Ee, yani Jeremy Boga, bakın arkadaşlar, bu ligin harbi iyi oyuncusu. Güçlü, kuvvetli, e, tren gibi gidebilecek, bize ofansif anlamda çok büyük fayda sağlayacak bir oyuncu Jeremy Boga. Ben Jeremy Boga'yı gözü kapalı her zaman da şunu söyledim. Adı geldiğinde dedim ki bize bu adam lazım abi. Bize bu tarz bir adam lazım. Bizi topu alıp bir tren gibi gidecek. Ligimizde bu tarz adamlar her zaman iş yapmıştır. Jeremy Boga da böyle bir oyuncu. Kulübümüz bu oyuncuyu alır mı? Bakacağız. Alabilecek mi? Bakacağız. Ama ben bu tarz oyuncuyu gerçekten e, gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Başkanın bu açıklaması, Jeremy Boga'yı itiraf etmesi bile çok değerli. Dedi ki Jeremy Boga'yı ilgileniyoruz dedi, çalışıyorum dedi. Bunu canlı yayında söyledi. Ee, Onuachu'yu söyledi, Wolf'u söyledi ama bu işleri bitiremedi. Kendisi de bu kadar hesaplamıyordu. Eğer hesaplasaydı Kadırga T V'ye bu kadar erken çıkmazdı ve bu transferlerde böyle olurdu. Bakın burada benim söylediklerim bile bazı zamanlarda baskı oluşturabiliyor. Wolf niye bitmedi? Nerede bu imza dediğimizde sizler de bunu görüyorsunuz. Şimdi ben üç gündür haberleri takip ediyorum. Yorumlara bakıyorum. Hep bitti. İkinci transfer, üçüncü transfer. Şimdi burada doğruları konuşmamız lazım. Biten bir transfer nerede? Hani göremiyoruz, bir transfer yok şu anda. İmza aşamasına gelindi ama Oyuncuyla anlaşılmıştı. Prensip anlaşıldı, anlaşıldı derken ekonomik maaş anlamında anlaşıldı. Kulübünü çözdük. Oyuncunun tereddütleri var. Bakın bu iş para işi olmadığını duyuyorum ben. Bu işin tamamıyla parayı arttırmaya çalışıyor. Cinlik yapıyorlar diyenlerin olduğunu görüyorum. Mesajlarınızı okuyorum ama bu işin oyuncunun geleceğiyle alakalı, futbol kariyeriyle alakalı düşüncesi var. Ben buna saygı duyarım. Ben buna saygı duyarım. Christopher Wooh için yorumlarınızı gördüm. Ee, ayakları iyi değil, işte şöyle böyle. Ya arkadaşlar, stoperde ben ayaklarına bakarım evet ama öncelikle birinci öncelik bu oyuncuların savunma. Birinci önceliğimiz bu. Bu adam Kamerun milli takımında oynuyor. Kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ve bu adamda bir sıkıntı olsaydı şu ana kadar bir milyon kere patlatmıştık. Ben size söyleyeyim. Onun için ben Christopher Wooh'un ayaklarından ziyade oyuncunun gelip burada neler yapabileceğini, motorik özellikleri, savunma oyun. Benim de ayağım çok iyi değildi. Yani çok, ben her zaman itiraf ediyorum, ben çok yetenekli bir oyuncu değildim. Ama mücadele gücüm, e, inancım, forma için savaşmam benim e, geçerliliğimi sundu. Ben birçok oyuncuyla beraber oynadım. Bakın birçok milli takım, Afrika, Nijerya milli takım oyuncusu, Fil dişi milli takım stoperleri, Polonya milli takımı, başka takımlarda oynadım birçok değerli stoper, Türk milli takım stoperleriyle yan yana oynadım. Emre Güngörler, bir sürü oyuncuyla oynadım. Hep oynadım. Hep oynadım. Bir tek Trabzonspor ilk geldiğim dönemin dışında hep oynadım. Niye oynadım? Çünkü çok istikrarlı bir oyuncuydum. Bir, temp, bir tempom vardır. Her maçta oynarım. Sakatlanma riskim çok düşüktür. Burnumu, kafamı kırmadığım sürece, kolumu kırmadığım sürece oynardım. Burada da ben hani şunu söylüyorum. Kendimi niye söylüyorum? Ben oyuncunun öncelikle kesiciliğine bakıyorum. Biz e, Savic'in ayakları çok iyi değil mesela. Kesiciliği çok iyi. Biraz da bu tarafına bakmamız lazım. Ben bir stoper olarak oyuncunun öncelikle burasına bakarım. Onuachu için gene flash bir bomba. Jeremy Boga ve Onuachu'da iki tane bombayı size patlattık bugün. on milyon euroluk resmi bu. Bu kesinlikle teyitli de on milyon euroya kadar bir çıkış var. Satın alma opsiyonuyla kiralayalım deniliyor. İki, Onuachu için yeniden bir görüşme gerçekleşiyor. Bu belki de son görüşmemiz olacak. Artık karar verilsin. Bu transferi biz bitirmek istiyoruz diye bir durum söz konusu. Trabzonspor takımımızdaki bu sıcak gelişmeyi sizinle beraber paylaşmak istedim. Gene e, ortalık yangın yerine döndü. Uğurcan Çakır anlaştı haberlerini kesinlikle unutun. Bakın bu benim bildiğim detaylı detaylı bir bilgim var bu konuda. Birinci az bakın diyorum gene. Başkana gelip kulübe gelip beni bırakın demediği için ben Uğurcan Çakır'a burada kızanlara, toplumun önüne atanlara da ben kızıyorum. Yapmayın, etmeyin. Bekleyip sonucu öğrenelim. Benim kızdığım bir tek nokta, dediğim gibi başkan, kaptan gözünü seveyim bir açıklamanı yap bakalım dersin. Başkan topu versin veya bir basın toplantısı, kamp dönemi başlıyor. Gazeteciler gittiğinde koyun abi mikrofon önüne. Baba yiğit gibi sorunuzu sorun bakalım. Deyin ki Fener Galatasaray isterse gider misin deyin. Veya gidiyor musun, kalıyor musun? Senin hedefin ne kaptan deyin. Sormaları gerekiyor. Kulübümüzün yerinde olsam ve basın mensuplarının yerinde olsam burada bir basın toplantısını rica ederim. İlla kampın başlamasına gerek yok. Uğurcan Çakır yarın Trabzon'da olacak veyahut da bugün Trabzon'daydı.
Gidin abicim yönetimden izin alın. Gidin basın toplantısı yaptırın kaleciye. Konuşsun, milletin ağzına tıksın ya da desin ki abicim ben profesyonelim, gitmek istiyorum desin. Trabzonsporlular da ona göre işine gücüne baksın. Herkes İstanbul medyası zaten nasıl itekleyelim karıştıralım derdindeyken bize bu algılardan kurtarsınlar abi diyorum. Videomuzu tamamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.